Aziz cemaat-i Müslümin, bir şehadet kelimesi okuyalım, buyuralım. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulühü. Rabbim lisanımızdan almaya. Vakit olunca ezanımız okunsun, sizi çok yormayayım. Yarın akşam da davetlimsiniz. Yarın akşam zikir meclisimiz olacaktır. Etrafı Erbaa'nın, Almanya'nın muhtelif tarafından da kardeşlerimiz geleceklerdir. Daha çok zevklidir. Onun da kendine göre özel, güzel bir yeri, nüfusu vardır. Ona da iştirak edersiniz inşallah. Ve bugünden sonra, yarın öğlen namazının arkasında, her cuma gününün ertesi, yani cumartesi, bugün cuma, yarın cumartesi. Her cuma ertesinin arkasında, öğlen namazının sonunda, öğlen namazını erkekler kılacak böyle, camiyi terk edecek. Erkeklere vaaz ne kadar lazımsa kadınlara çok daha lazım. Çünkü çocukları kadın yetiştirecek. Sen işe gidiyorsun, çocuğun anan evde kalıyor. Çocuğa yalancılık da öğretir, hırsızlık da öğretir, ahlaksızlık da, ama Müslüman olursa Müslümanlık da. Cumartesi günü boş. Peygamber vakit vakit beşik salladı. Sen de memede yatan çocuğun mamasını ağzına vereceksin, memen yoksa. Beşiğini sallayacaksın ama kadını vaaza göndereceksin. O kadın gelecek burada. Allah'a çok hepinizin arabası var. Getireceksiniz, koyacaksınız. Camide hiçbir erkek yok. Beş yaşında bir çocuk bile yok. Karşılarında da bir hanım, vaaza hanım. Öğrenmiş, öğrendiğini ispat edecek. Belki yarın gazeteler yazacak. Dinleyecek. Her cumartesi günü kadınlar dinini öğrenecek bu camiden inşallah. Biz buradayken kadınları dinden, imandan, ahlaktan yoksun bırakarak gitmeye razı olmuyoruz. Her cumartesi günü kadınlarımıza vaaz var. Kadınlar bir erkek hocadan kadınlık halini sormadan utanırlar. Ama kendi gibi bir kadından utanmazlar. Hazreti Ayşe validemiz bütün kadınların müftisiydi. Fetvasını o verirdi. Karılarınıza söyleyeceksiniz. Dinlerine ait olan meselelerini burada vaaz eden kadına soracak, kıza soracak mıyız? O bildiğinin cevabını verecek, bilmediğini bize havale edecek. Biz cevabını hazırlayacağız. İkinci cumartesi doğru, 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 doğru. Bütün soruların cevapları da dosdoğru verilecek. Böylece evlerimize İslam'ın hayatı girecek, güneşi doğacak, nuru aydınlatacak karanlık evlerimiz. Evlerimiz çok karanlık şimdi. Aile hayatımız çok perişan. Oldu iki, her cumartesi.
Bütün çocuklarımız yetmiş kadar oldu talebe sayısı şimdi. En kısa zamanda, en kese yoldan zirveye çıkarmanın yolunu arıyoruz. Biz altmış üç senenin tecrübesini geçirmişizdir. Bir dağın başına çıkılacak. Dağın etrafında dolanı, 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 dolanı bir ayda mı çıkarsın başında, iki ayda mı çıkarsın Allah bilir. Ama biraz zahmet çeker de, biraz ter döker de şöyle kese yoldan dikine çıkarsan bir iki saat sonra dağın başına çıkılır. Dağın başına çıkınca etrafta ne var ne yok hepsini gördüm. Biz talebeyi dolandırarak değil, kese yoldan dağın başına çıkarmaya çalışıyoruz. Ve bunun imtihanını da verdik. Yavrularımız burada imtihanı kazandı. on bir yaşındaki çocuk hacca gitme hakkını kazandı. Avrupa'nın bel kemiği mesabesinde olan Hamburg'a gittik. yüz üç puan. Bunlar altı tane, onlar sekiz tane. Altı tane talebe küçük yaşta, sekiz tane talebe büyük yaşta, yüz üç tane numara fazlasıyla birinciye geldiler. Ramazan'dan sonra da Berlin'e gidecek. Ondan sonra da ben hocayım, talebe okutuyorum, en iyi okutuyorum diyenlerin hepsini imtihana davet ediyoruz hocalarıyla beraber. Kendiler gelmezlerse biz geleceğiz. Arzu ederlerse. Bir ne? Bu mesele de böyle. Çocuklarınızı gönderin. Şu anda kardeşlerimiz arıyor. Yavrular küçüktür, yollar tehlikelidir, trafik kazası olabilir, talebe çoktur diye yerlerini ayırdık. Kadınlar ayrı okuyor, kızlar ayrı okuyor, büyük talebeler ayrı okuyor. Okuyorlar Allah'a çok şükür. Bir otobüs kiralayacaklar. Hiçbirinizden bir kuruş istemeyecekler. Aidat parası yok, çocuk parası yok, hoca parası yok. Allah rızası için okutacağım. Bu canımı bu yola vakfettim, ölürsem şehit olayım diye çalışıyorum. Dünyalığa ihtiyacım yok. Allah'a çok şükür. Verdiğinin hesabını verebilirsem yeter. Bugün bir kardeşim yemek getirdi, onun hesabını verebilirsem bana çok bile gelir. Hesaptan çok korkan insanlarız. Çünkü peygamber bir kuruşun bir kuruşluk hesabı var, iki kuruşun iki kuruşluk hesabı var dedi. Çok ağır bu. Dünyada bile müfettişe hesap vermek kolay değil, ahirette hesap vermek kolay. Çocuklarınızı gönderin. Bu son sözüm. Bir daha söylemeyeceğim. Üç cumadan beri söylüyorum. İster gönder, okusun, ana baba kadrini bilsin, ilim irfan sahibi olsun, bir sene sonra çıksın, bugün ben öleceğim, yarın çocuğum çıkacak, öğrettiğim yavrum yerimi dolduracak.
Yarın senin hanımın olacak ama kızın çıkacak, vaaz edecek Müslümanlara, İslam dini durduğu müddetçe İslam dini yaşayacak. Ama senin gayretin yok. Ana baba olarak onun gayreti. Yok yere bırakırsan çarşıya pazara çıkar, dört gün önce yahut da sekiz gün önce gördüğüm üç tane Türk kızı gibi anasını da babasını da kardeşini de bütün yakınlarını da hiç çıkmamak üzere cehenneme götürür. Çünkü o üç tane Türk kızının ne yaptığını gözlerimden gördüm. Buna Allah razı olsun. Kızım nereye gidiyor haberin bile yok. Mektebe gel. Okusun, okusun. Dün kızlarıma bir hadis verdim. O hadisi yarın anlatacaklar işte. Yarın anlatacak. Bir kadın açık baçık, açık saçık çarşıya pazara çıksa, bin tane kişi baksa ona, haram, haram. Bin kişi onar tane günah kazansa kaç günah eder? On bin günah eder. Bu bakılan kadın on bin günah sebep olduğu için defterine on bin günah yazılır. Kendi içinde bir on günahsa on bin on günah hemen evine döner. O on bin on günah yalnız kendinin defterine yazılmaz. Ona izin veren babanın defterine de yazılır. Ananın defterine de yazılır, kardeşinin defterine de yazılır, oğlunun defterine de yazılır. Eviniz başınıza yıkılır. Söylemek bizden, kabul edip etmemek sizden. Müslüman kardeşlerim bu meseleyi de öğrenin. Yavrularımız anlatacak. Her şeyi anlatacaklar inşallah. Öğrendiler ve öğretecekler. Hem öğrenecekler hem öğretecekler. Hanımlarınızı vaaz-ı nasihata gönderin. Tavsiye ediyorum. Ondan sonra bu sene gece yarısı bir telefon çaldı. Buyurun dedim. Hocam siz misiniz dedim. Öyle dedim. Hocam bu sene sizi Avrupa Hac Komisyon Başkanı yapacağız. Kabul eder misin dediler. Yani bu sene Avrupa'dan, Almanya'dan giden, yalnız Almanya'dan değil, Avrupa'dan giden hacılara başkan yapacağız. Dedim ki bir şartla kabul ederim. Nedir o şartımız? Dinin emri ve benim kitabıma uygun ve benim arzu ettiğim şekilde yapılacaksa kabul ederim, değilse kabul etmem dedi. Evet hocam, dinin emri, senin söylediğin gibi yapılacak. Kabul ediyoruz dediler. Öyleyse her hacıdan ne alınırsa Ve hac masrafı ne olmuşsa, bir kuruşundan bin kuruşuna kadar, bir telefonunun bir markından beş markına kadar, bir hastaneyi götüren taksinin beş riyalından geri getirmek için verdiği on riyala kadar, ev parası, su parası, gitme, gelme, pasaport, vize, iğneden ipliğe kadar bütün masraflar yazılacak, vesikalı. Öyle lafına da değil. Cidde'den Medine'ye, Medine'den Mekke'ye, nereye götürdüyse arabalar, imzalar alınacak şoförlerden. Ve netice, hacılardan şu kadar para alınmış ve bu kadar para masraf edilmiş, hacıların şu kadar parası artmış, isteyen hacı parasını alır, isteyen parasını heda eder, serbesttir diyeceğiz. Razı mısınız? Razıyız. Bu sene bambaşka bir sene oluyor. Bir atom gibi patlayacak. Türkiye Diyanet İşleri'nin hava yoluyla gidecek hacılardan dokuz yüz on bir bin lira alması, karayoluyla gideceklerden altı yüz otuz üç bin lira alması, buradan gideceklerin ne alacağı henüz belli değil, ne alması, Allah öldürmez de canımı sağ ederse, bir gün Köln radyosunda veya bütün gazetelerde bir hacı kaç liraya gitmiş, kaç liraya gelmiş her hacı bilecek. Hesap verilecek. Mecburuz hesap vermeye. Dinimizde üç hal vardır efendiler. Biz bir din adamı olarak tetbik etmişiz bunları. Neler halal olur, neler haram olur. Hangi kazançlar halal olur, hangi kazançlar haram olur. Bunun kitabını yazıyoruz biz. İslam hukukunu yazıyoruz biliyorsunuz Fetavai Hindi'yi. Bir insan diğerinin parasını kaç türlü alır biliyor musun? Bir, gaspen alır. Gasp. Buna gasp derler Arapçada. Türkçesi zor aç. Gelir, kolunu büker, seni güçsüz hale getirir, gözünün önünde cüzdanını alır, on bin markını cebine koy, geçer koy gider. Senden kuvvetli. Buna gasp derler. Bunu dünyada alabilirsen alın, alamazsan ahirette alacaksın bunu. Çünkü zorla aldı sana para. Gücün yetmiyor, ne yapacak? Buna gasp derler. İki, sirgat. Hırkızlık suretiyle almak.
Paranı evine korsun, kapıyı da kilitlersin, gezmeye gidersin. Hırhız gelir anahtar uydurur, girer içeriye, sandığı açar, paranı çalar. Haberin yok. Buna da hırhızlık derler. Bunu da kıyamet günü alacaksın. Bu da senin hakkın. O hırhızın deli kesilir ispat edildiği zaman. Ama koyununu ahıra kor, kapısında kilitlersen, hırhız da gelir, kapıyı kırar veya anahtar uydurur veya pencerenin camını kırar giyer. Bir koyun çıkarır götürür çalarsa, dinin emri eli kesilir.